Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin kar altında oynadılar. Karlar içinde muhteşem bir görüntü paylaşmış oldular. Birbirine kar attılar ve çok eğlenceli görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti beraber şekildeler ve çok eğleniyorlar. Eğlenceli görüntülerini ben de sizler için paylaşmaktayım. Oldukça güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 22. bölüm çekimlerinden de gelen kareleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her gün yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncuları olan Hanker çifti her zamankinden daha da güzeller. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.